iki bin yirmi iki poliste Şafak'ta Bursa tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bakın nasıl bir açıklama yaptı.
Polis Bursa'da zehire geçit vermedi. Şafak'ta Bursa tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu yapıldı. Onlarca ekip otosu emniyetten böyle çıkış yaptı.
iki bin yirmi yiğit arkadaşımız iki yüz yirmi aracıyla birlikte inşallah biraz sonra yüz otuz gözaltı diye tahmin ediyoruz. Çok önemli bir adımı atacaklar.
Bursa Emniyeti dev operasyon için Şafak'ta düğmeye bastı. Operasyonda görev alan iki bin yirmi polisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bütün güvenlik birimlerinin amirleriyle emniyetten böyle uğurladı.
Yaklaşık beş aydır takibi devam eden bir operasyona biraz sonra çıkacaksınız. Allah sizleri muhafaza etsin. Sizler de sağ olun.
Nisan'dan beri süren kökünü kazıma operasyonu kapsamında yakalanan dört yüz otuz kişiden elde edilen bilgilerle yüz otuz zehir taciri daha tespit edildi. Adresleri tek tek basıldı. Yerdeki ekiplere üç İHA ve bir helikopter de havadan destek verdi. Çatıda kaçmaya çalışan bir kişi İHA'nın tespiti sonucu böyle yakalandı.
Şükürler olsun kazasız ve belasız olmasını diledik ve yüz otuz hedefimizin yüz otuzu, ayrıca iki şüpheli daha toplam yüz otuz iki kişi beş ile şu saat arası yedi buçuk arası gözaltına alındı ve biraz sonra hem sorgular yapılacak ve ardından da adliyeye teslim edilecek.
Adresler didik didik edildi. Aramalara on altı narkotik köpeği de katıldı. Operasyon sonrası Bakan Soylu yeniden kameraların karşısına geçti.
Türkiye'nin her noktasında bu operasyonları devam ettireceğiz ve uyuşturucuya, uyuşturucu üzerinden gençlerimizi zehirlemeye çalışan uyuşturucu satıcılarına göz açtırmayacağız ve fırsat vermeyeceğiz.
Soylu geçen hafta Türkiye'nin en yüksek sayıda uyuşturucu satıcısının yakalandığını açıkladı. Uyuşturucuyla mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Gençlerimizin zehirlenmesine fırsat vermeyeceğiz ve bizden kimse uyuşturucu satıcılarına normal davranmamızı beklemesin. Geçen hafta bizim tarihimizin en yüksek uyuşturucu satıcılığından gözaltı oldu. Pazartesinden pazartesiye beş bin yedi yüz kişi. Yani buradan milletimiz bize itimat etsin.
Bakan Soylu, Bursa Emniyet Müdürlüğü'ne yeni kazandırılan ekip otolarını da inceledi.